Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan şimdi herkese selam. Poco X3 Pro arka kapak nasıl sökülüyor onu sizlere paylaşacağım. Arka kapağı sökmek için evvela ısıtmamız gerekiyor. Arka kapağı plastiktir. Ama şu bölümlerde filmler olduğu için dikkatli bir şekilde sökmeniz gerekir. Bilginiz olsun. Evet, yapışkan olduğu için ısıtmamız gerekiyor. Evet, şöyle makineyle ısıtmamız gerekiyor. Makine elinizde yoksa saç kurutma makinesi sıcak kademeye getirerek aynı işlemi yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, makine aynı bölgeye tutmamanız gerekiyor. Aynı bölgeye tuttuğunuz zaman plastik olduğu için yakar. Bilginiz olsun. Evet, ısındıktan sonra yapışkan olduğu için yapışkanı gevşiyor. Açmak için kolaylaşıyor. Bilginiz olsun. Evet, şöyle kenardan dikkatli bir şekilde aralayarak arka kapağı açabilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi şu kısımlarda ekran filmi, şarj soketi ile anakart bağlantısı filmler var. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Elinizdeki aparat zarar verebilir onlara. Bilginiz olsun. Evet, cihaz ilk defa sökülüyor. İlk defa sökülen cihazlar nasıl belli oluyor onu da paylaşacağım sizlerle. Şurada gördüğünüz gibi vidanın üstünde etiketler var. Şurada gördüğünüz gibi. Evet, arka kapağı bu şekilde söktük. Arka kapağı plastiktir ama söylemiş olduğum gibi söker.